Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgali 16. gününde devam ederken Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasi trafiği sürüyor. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Başkanı Joe Biden'la görüşmesi Amerikan medyasında geniş yer buldu. Washington Post, Erdoğan, Biden'dan Türkiye'ye yönelik haksız yaptırımları kaldırmasını istedi ifadelerini kullandı. Reuters görüşmeye ilişkin Erdoğan, Biden'a Türkiye'nin savunma sanayisine yönelik haksız yaptırımları kaldırma zamanının geldiğini söyledi, dedi. CNN ise Türk lider Erdoğan, Biden'la yaptığı görüşmede Ukrayna hakkında ortak endişeleri tartıştı başlığına yer verdi. Wall Street Journal, Türkiye, Rusya-Ukrayna anlaşmazlığının çözümünde rol arıyor. Amerika ile ilişkilerini geliştirmeyi amaçlıyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Başkanı Biden'la gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Rusya ile Ukrayna arasında siyasi çözüm sağlanması gayretlerini devam ettirdiklerini belirtti. Diğer yandan savunma sanayi alanında Türkiye'ye yönelik haksız yaptırımların kaldırılması gerektiğini dile getirdi.